Herkese merhaba. Event News YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki İşin Ehli programımızda Esat Akyüz'le beraberiz. Nasılsınız Esat Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
İyi gördüm sizi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Akyüz Lojistik altmış yıldır etkinlik sektöründe ve diğer sektörlerde önemli bir rol oynuyor. Bu kadar uzun bir geçmişe sahip olan firmamızı ve Esat Akyüz'ü sizden dinlemek istiyoruz.
Merhabalar. Ben Esat Akyüz. Akyüz Nakliyat'ın ikinci kuşak temsilcisiyim. Yani bizimkisi biraz baba mesleği olduğu için çocukluktan beri bu işlerin içerisinde çalışmaktayım. Yaklaşık yirmi beş senedir e, bir fiil Akyüz Nakliyat'ta hizmet vermekteyim. Şirketimiz MICE Lojistiği, turizm taşımacılığı, sahne dekorları, fuar standları vesaire konularda MICE'ın tamamını kapsayacak şekilde hizmet vermekteyiz. Yani ben de Akyüz Nakliyat'la beraber büyüdüm diyebilirim işin açıkçası. Ee, Akyüz Nakliyat bugün sektörün e, gerçekten lider çözüm ortaklığını yürütmektedir. Müşterilerimizin işlerini kendi işimiz gibi davranıp bu şekilde hizmet vermekteyiz.
Peki e, Türkiye genelinde etkinlik ajanslarına ve MICE ajantelerine lojistik destek sağlarken operasyon süreçlerini nasıl yürütüyorsunuz?
Yani aslında üç e, ana noktada operasyon sürecimiz var. E, şoförlerin e, odaklanması, hazırlanması, nereye, hangi vakitte gidecekleri, nereden yükleyeceği, ne kadar zaman sonra başka yerde olacağı, ekibimizin, e, taşıyıcı ekiplerimizin hazırlanması, onların operasyon sürecine dahil olması, taşınacak malzeme konusunda bilgilendirilmesi, hassas davranılması gerekiyorsa ona göre malzeme tedarik, ekipman tedarik etmesi, bunların sürecini sü-, yürütüyoruz. Daha sonra üçüncü bir süreç ise operasyonun, e, baş süreci. Burada da şirket yetkililerimiz operasyonun, e, araçlarımızda takılı olan G P R S'lerden araçlar hangi noktaya ne zaman varacak, ne yapacak sürekli bir kontrol halinde oldukları için burada operasyonu tamamen, e, A'dan Z'ye yönetiyoruz ki etkinlikte en ufak bir sıkıntıya mahal vermemek adına.
E, Peki Akyüz Lojistik, etkinlik ve turizm lojistiği, e, lojistik dünyasında özel bir e, alanda yer alıyor. Bunu diğer e, lojistik firmalarından ayıran özelliği nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, en önemli özelliği zaman sanırım. Çünkü bir etkinliğe akşam saat sekizde kuruluma giriliyor. Belki sabah sekizde etkinlik başlayacak. on iki saatlik bir, e, kurulum serüveni başlıyor. Burada çok, e, her şeyin zamanında dakik olması gerekiyor ki o düzeneğin kurulup hazır hale gelmesi gerekiyor. Burada da bize düşen araçlarımızın zamanında varış noktasına varması, malzemelerin hasarsız bir şekilde teslim edilmesi. Çünkü biz, e, taşıdığımız sorumluluğun farkındayız. Sonuçta biz oraya o ekipmanı zamanında götüremez isek organizasyon yerine varamaz. İşin açıkçası organizasyonun detaylarında, MICE'ın detaylarında her ne kadar sahne, dekor vesaire ön planda olsa da aslında bu işin e, baş mimarlarından birisi MICE lojistiğidir. Çünkü lojistik zama- zamanında hasarsız bir şekilde malzemeler yerine varmadığı sürece o organizasyon tamamen e, sıkıntılı bir süreçte başlar ve e, nasıl biteceği de belli olmaz. Burada bize önemli olan malzemenin sorunsuz bir şekilde araca yüklenip aracın zamanında yerine varması, bunlar en önemli detaylarıdır.
Aslında vakit çok değerli, çok kıymetli.
Kesinlikle.
Diğer e, taşımacılık kısmında düşündüğümüzde bu kadar zamanın önemi yok.
Tabii tabii diğer taşımacılık faaliyetlerinde, e, diğer yaptığımız işlerde vesaire araç üç saat sonra da gitse problem değil. Ufak tefek aksaklıklar olsa birkaç gün sonra da telafi edilebiliyor vesaire ama MICE lojistiğinde buna kesinlikle mahal yok. Her şeyin zamanında olması gerekiyor.
Akyüz Lojistik e, Türkiye'nin dört bir yanında faaliyet gösteriyor, taşımacılık yapıyor. E, ama müşterileriniz e, nasıl bir altyapı sunarak onlara destek sağlıyorsunuz? Yani müşterileriniz sizlerden nasıl faydalanıyor? Onlara e, nasıl sunum?
Yani eee, sonuçta altmış seneyi geçkin bir bilgi, birikim ve tecrübemiz var. Buna bağlı nazaran farklı şehirlerde, yani biz İstanbul merkezliyiz ama farklı şehirlerde de farklı alanlarda operasyon yönetebilme sürecimiz var. Yani eee, yeri geldiğinde otuz tane kamyonu bir arada organize edip farklı şehirlere aynı gün çıkartabiliyoruz. Tabii burada belgelerin de eee, önemi var. Bugün Akyüz Nakliyat'ın sahip olduğu en önemli belgelerden birisi de T İ O belgesidir. E, bu T İ O belgesiyle bütün organizasyon faaliyetlerini tek bir çatı altında yapabiliyorsunuz.
Ee, şöyle bir şey de e, duydum aslında, e, altmış yılı geçirmiş olduğunuz için Akyüz Lojistik olarak.
Evet.
Sanırım sinema sektöründe de e, araçlarınız daha önce kullanılmış.
Tabii tabii.
E, bunlardan da kısaca bahsetmek ister misiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, hani e, bizim şirketimizin kuruluş yeri Fitaş Sineması'nın arka sokağındadır. E, burada da sinemaların dekorları vesaire sürekli taşındığı için burada da eski zamanlarda pek de araç bulunmadığı için sürekli bizim kamyonlarımız oynamaktadır bugün. Yani kimi zaman Sadri Alışık'ın işten kaçtığı bir e, kamyona oynuyor. Kimi zaman e, Engin Çağlar'ın eşini götürdüğü kamyon oynuyor. Kimi zaman Kemal Sunal'ın gazete dağıttığı kamyon oynuyor. Son zamanlarda da Kurtlar Vadisi, İçeride vesaire gibi dizilerde de araçlarımız oynamakta. Yani Türk sinemasına da elimizden geldiği kadar hizmet vermeye çalışıyoruz işin açıkçası.
Hem kültürün, hem sanatın, hem etkinliklerin, hem de MICE'ın içerisinde e, güzel bir e, işler çıkmış.
Kes, kesinlikle, kesinlikle.
E, geleceğe dair düşünceleriniz, hedefleriniz var mı?
Bur tabii ki şu anda e, çalışma yaptığımız birkaç alan var işin açıkçası. Burada biz zaten sadece Loji, e, MICE lojistiği olarak düşünmeyin. Yani burada lojistik değil. Biz kimi zaman gideriz bir firmanın, markanın üst düzey yöneticisinden ürünü bir ajans adına alıp götürüp teslim edebiliriz. Kimi zaman bir sanatçının sergisindeki eserleri toplarız. Özel ambalaj malzemeleriyle sararız. Onu götürür sergisine kurarız. Burada çok çeşitlilik e, var işin açıkçası. Biz sadece lojistik deyip nakliye deyip e, geçmemek lazım. İşi her zaman bir şekilde de ehline vermek gerekiyor. E, bir depo altyapımız var. Şu anda hala hazırda bin metrekareye yakın bir depomuz var. Ama bu o, çok doluluk oranına ulaştı. Farklı bir e, yatırımlara doğru ilerliyoruz. Bu yatırımları da tamamladığımızda e, büyük bir MICE lojistiği merkezi haline getirmeyi düşündüğümüz belli noktalar var işin açıkçası. Bunlarla ilgili de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Şöyle bir alanda dahil olabiliyor mu? Mesela e, depolarda kiralama yapabilme imkanlar.
Tabii şu an ha, hala hazırda birkaç müşterimizin kendi depolarını yönetiyoruz. Bazı müşterilerin ürünlerini kendi depomuzda tutuyoruz. Müşteri telefon ediyor. İşte şu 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 ürüne ihtiyacım var. Zaten depodaki arkadaşımız bu işe hakim olduğu için o ürünleri hazırlayıp göndermesi hem zaman açısından çok kıymetli hem de geri dönüşte vesaire üründe hasar vesaire var mı yok mu bunların tekrardan bir dahaki sefere gönderilmesinde çok önemli rol oynuyor.
Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz ya da söylemek istedikleriniz varsa dinlemekten mutluluk duyarız.
Deniz Hanım, bu konuda da e, kuralların olmadığı, rekabetin çok sert olduğu bir piyasadayız işin açıkçası. E, burada bilinçsiz firmalar e, maalesef çoğalmakta. Burada e, önemli olan sanırım işi ehline vermek gibi bir şey oluyor. Çünkü e, bilinçsiz çalışan firmalar, yasak yakıt alımları, araçların zamanında gitmemesi, bilinçsiz personel çalıştırılması.
Hı hı.
Bunlar sektörümüzün e, gerçekten kanayan yaraları işin açıkçası. Burada bilgi, birikim ve tecrübemizi tamamen ön plana çıkararak müşterilerimize e, kusursuz ve profesyonel bir hizmet sunuyoruz. Bazı firmaların düşük bütçeli olduklarından dolayı e, bilinçsiz firmalara tek seferlik iş vermeleri daha sonra çok büyük mağduriyetler doğurmakta. Tabii ki bu mağduriyetlerin sonucunda da ajanslar, çalışan firmalar, turizm firmaları vesaire markalarını kaybetmekte. E burada da tabii ki bilinçli firmalarla çalışmak ve işi eline vermek en önemli konu işin açıkçası bu.
Bir İşin Ehli programının daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.